Herkese merhaba. Dremel eğitim serisi videomuzun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün bu tip gravür aletlerinde kullanılan taşlama uçlarının kullanımlarını ve bu uçlarla ilgili çok önemli püf noktalarını anlatmaya çalışacağım ben size. Ama hemen önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalımın bir tane Instagram hesabı var. O Instagram hesabını takip ederseniz, ayrıca bütçeniz doğrultusunda YouTube'un da imkanlarını kullanarak kanalıma destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Daha önceki eğitim videolarında bahsettiğim güvenlik unsurlarının altını burada da çizmek istiyorum. Çünkü burada özellikle belirtmek istediğim şey, bugün kullanımını öğreneceğimiz bu taşlama uçları diğerleri kadar masum değil. Çünkü bunların içerisinde yapımında reçine, çeşitli kimyasallar, özellikle alüminyum oksit ve silisyum, bazılarında da silisyum karbür bulunuyor. Bu ne demek? Dolayısıyla malzemeyi tesviye ederken bu uçlar kendi üzerinden malzeme kaybediyor ve bu pulverize olmuş malzemeler soluma yardımıyla akciğerimize yerleşebiliyor. Oradan da kanımıza karışıyor. Bunlar aslında vücudumuza hiç sokmak istemeyeceğimiz materyaller. Uzun vadede bize fazlasıyla zarar verebilirler. Hatta geri dönüşü olmayan kalıcı sakatlıklara da yol açabilirler. Dolayısıyla bu konuda fazlasıyla özen göstermenizi istiyorum. Yapıları gereği bu uçlar hiçbir şekilde ıslak kesime, ıslak tesviyelemeye uygun değil. Dolayısıyla kuru çalışmak gerekiyor. Ama bunu çalışırken buradan çıkan zararlı materyallerden korunmak çok kolay. Daha önce de bahsettiğim gibi bir tane güvenlik siperliği ve bir tane şurada toz filtresi kullanmanız bu materyallerden korunmanız için yeterli olacaktır. Şimdi esas konuya gelecek olursak işin en eğlenceli tarafı bu uçların nasıl kullanıldığını öğretmeye çalışacağım ben size. Pek çok çeşitli yapıda ve pek çok farklı materyale uygun taşlama uçları piyasada satılıyor. Genellikle düşük kaliteli olanlar ve kaliteli olanlar var. Siz bütçeniz doğrultusunda kesenize uygun olan uçları kendiniz seçebilirsiniz. Ancak her materyale her uç maalesef uymuyor. Her materyal için farklı, her materyal seti için farklı uçlar almak gerekiyor. Örneğin yumuşak metallerde kullanılan uçlar, sert metallerde kullanılan uçlar, mineral tabanlı materyallerde kullanılan uçlar vesaire gibi. İşte alüminyum, bakır, bronz, pirinç gibi malzemelerde bir uç çeşidini kullanırken çelik, imalat çeliği, ıslak, ıslah çeliği, sertleştirilmiş çelik, cıva çelikleri gibi çeşitli çelik türlerinde ona uygun uçlar veya porselen vesaire gibi ahşap gibi malzemeleri şekillendirecekseniz ona göre uçlar almanız gerekiyor. Benimki gibi bir atölyede sadece üç tip uç çeşidiyle ben bütün malzemeleri kolaylıkla işleyebiliyorum. Bunu da görebilmek için videonun açıklamalarında bahsettiğim bu planı indirmeniz gerekiyor. Hangi uç çeşidinin nerede kullanılacağını e, bu şemaya göre değerlendirip satın alıp o şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben kendimden örnek vermek gerekirse ben atölyemde üç çeşit uç kullanıyorum. Bu üç tip uçta da atölyeme giren her malzemeyi sorunsuzca işleyebiliyorum. Dolayısıyla siz de atölyenizin ihtiyaçları doğrultusunda bu tip uçları temin edebilirsiniz. Zaten geneline baktığınız zaman bu uçlarda çok atla deve fiyatlara sahip olmuyorlar ama altını çizmek istiyorum. En azından kendi sağlığınız ve iş güvenliği için belli bir ortalamanın üzerindeki markaları tercih etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. O da ayrı bir konu. İlk başta bu sekiz yüz ve dokuz yüz serisi sert madenlere form vermekte kullandığımız uçların kullanımını göstereceğim ben size. Ardından diğer uçlara da değineceğiz. Ama eminim ki bu videoda bahsetmeyi ihmal ettiğim birkaç tane konu olmuştur ve aklınıza takılan birkaç soru olabilir. Yorumlar kısmından bu konuyu dile getirirseniz ben dilim döndüğünce cevap vermeye çalışırım size. Beni yine her zamanki gibi şimdiden sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Gelin bakalım bu uçlar nasıl kullanılıyormuş. Elimde bu şekilde imalat çeliği bir parça var. Bu tip taşlama uçlarının esas kullanım alanı bu parçadaki gibi delik ya da parçadaki oyuntu ve girintilere form vermek ve yüzey kalitesini arttırmak. Parçaya form verirken taşın tamamının bir şekilde parçaya eşit süreyle temas ettiğine emin olmalıyız. Çünkü taşın sadece bir kısmını kullanırsak taşın yüzeyinde bir oyuntu oluşturur. Bu da taşın bozulması demek oluyor. Bunun önüne geçmek için taşı parçanın üzerinde gezdirirken yavaş yavaş ileri geri salınım yaptırarak tüm taş yüzeyinin parçaya tamamen temas ettiğine emin oluyorum. Bu şekilde yüzey kalitesi de daha güzel oluyor zaten.
Aslında temel olarak bu şekilde taşlama yaptığımız zaman gravür aletlerinde kullanılan taşın tamamını, eğitimini bitirmiş oluyoruz. Ancak dikkat edilmesi gereken bir takım püf noktalar var. Burada gördüğünüz yüzey kalitesi çok güzel gözükse de daha da iyi bir hale getirilebilir. Zımparalarda olduğu gibi taşların da aşındırma değeri vardır. Yüzey kalitesini artırmak için kalından inceye doğru taşlar kullanarak daha pürüzsüze yakın yüzey kalitesi elde edilebilir. Bunun etkisini size daha rahat göstermek için açık ağızlı bir parça üzerinde çalışacağım. Önce kaba taşlama, ardından ince taşlama yaparak yüzey kalitesinin nasıl arttığını görmenizi istiyorum. Bu uygulamayı da silindirik taş yerine konik taş ile göstereyim. Böylece konik taş kullanımını da bu şekilde görmüş olacaksınız. Konik taşlar, kuytu köşeler, konkav köşeler konusunda çok başarılılar aslında. Ama aynı şekilde satıh taşlamasında da kullanılabilir. Taşlama esnasında doğrusal yerine açısal hareket ettirmek bizi doğru sonuca ulaştıracak. Bu tip konik taşlarında kullanım püf noktası bu. Bu hareketi yaparken de akıcı olmak gerekiyor. Tutuk davranmadan akıcı bir şekilde taşlamak gerekiyor. Bu yüzey kalitesini doğrudan etkileyen bir faktör çünkü. Bence çok iyi bir yüzey kalitesi elde ettik. Gravür aletlerinde taşlama konusunda aslında çok tercih edilmese de bu taşlama uçları ile yüzey taşlaması da yapılabiliyor. Ama yüzey taşlamasında yüksek yüzey kalitesi isteniyorsa az önce gösterdiğim teknik bu sefer işe yaramayacak. Önce yüzey taşlama için bir hazırlayalım. Ne demek istediğimi anlatacağım size. Satıh taşlaması yaparken salınımlı taşlama yüzeyde dalgalanma yaratarak yüzey kalitesini fazlasıyla bozuyor. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın yüzey kalitesini düzeltmek yerine daha da kötü olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla burada başka bir teknik kullanmamız gerekiyor. Yüzey taşlaması yaparken taşa salınım yaptırmadan pürüzsüz bir hareketle doğrusal hareket ettirmeliyiz.
Bu daha düzgün bir yüzey kalitesi elde etmemizi sağlıyor. Ama bu durumda taşta dar bir temas alanına sahip olduğu için birazcık da bozulma oluyor. Bunu birazcık tecrübeyle taşı bozmadan taşlamayı öğrenmeniz gerekecek. E burada gördüğünüz gibi bu yöntemle yüzey kalitesi gerçekten yükseldi ve gayet iyi bir duruma geldi. Burada dikkat etmenizi istediğim başka bir nokta, asla tek elle kullanmıyorum. Sürekli iki elimle kamçıya temas ediyorum. Bu güvenlik ve yüzey kalitesi için çok önemli bir konu. Esasında gravür aletlerinde taşlama yapmanın en önemli birkaç püf noktasına değindik. Bundan sonrası aslında birazcık işin edebiyat kısmı. Ama farklı materyalleri de çalışan arkadaşlar için mineral malzemelerin işlenmesi konusunda da biraz değineyim. Bu tip malzeme grubuna uygun taşlarımı katalogdan bakarak seçtim ve satın aldım. Ve bunlardan bir tanesini şimdi gravür aletime takıp uygulamayı göstereceğim size. Kataloğa göre bu tip taşlar ile kullanabileceğim pek çok malzeme bulunuyor. Hatta bu tip bir taş ile size ait bir kullanım senaryosunda belki de başka hiçbir taşa ihtiyaç duymadan gravür aletinizi kullanabilirsiniz. Her tip taşın geniş kullanım alanının olması bizler için büyük avantaj. Çünkü hobicilikte bir şeyin farklı senaryolarda kullanılması pek alışılagelmiş bir şey değil. Aslında karşıdan bakıldığında işlemesi kolay olsa da ben burada taşlama ucu açısından çok zorlayıcı olan beton bir blok kullanmak istedim. Beton içerisinde taşın sevmeyeceği pek çok farklı materyal bulunuyor. Taş üzerinde fazla baskı oluşturmadan taşın materyal üzerinde kayarcasına hareket etmesini istiyorum. Bu yüzey kalitesi ve taşın ömrü açısından çok önemli bir durum. Biraz fazla baskı taşı bozacaktır ve aynı zamanda taşın ısınmasına sebep olacaktır. Ki taşın ısınmasını hiç istemeyiz. Bu gravür aletlerinin bir kalıpçı taşlaması olmadığını aklımızdan hiç çıkarmamamız gerekiyor. Bunlar ve bunlara bağlanan uçlar çok hassas ve kırılgan malzemeler aslında.
Şimdi başka bir kritik konuya değineceğim. Bir taşı bozmak ya da taşın sizden kaynaklanmayan bir nedenle deforme olması demek aslında taş için bir son değil. Yeter ki sap ve taş gövdesi bir arada sağlam dursun. Taşlar ve sap endüstriyel bir yapıştırıcı ile birbirine bağlanıyorlar. Deforme olmuş bir taş tornalanarak ya da düzeltme taşıyla önemli bir ölçüde kurtarılabilir. Ben taşı agresif bir biçimde hurda bir malzemeye sürterek yüzeyini ve iki alnını tornalayarak kurtarmaya çalışacağım şimdi. Ama bir taşın geri döndürülemez noktaya geldiği durumlar da var. Özellikle sap ve taşı bir arada tutan yapıyı bozarsak artık kullanılamaz bir hale geliyor. Bu tip taşların en sevmediği şey ise ısı. Yüksek ısı ve uygulama esnasında yüksek basınç bir araya geldiğinde yapıştırıcı özelliğini kaybediyor ve sap ile taş birbirinden tamamen ayrılıyor. Bu uç için artık yapılabilecek hiçbir şey yok. Bu tamamen öldü. Gravür aletlerinin aksesuarları arasında en az bilgiye sahip olunan ve en az kullanılan uçlar bu taşlama uçları ve aslında en envai çeşit forma sahip olan uçlar da bunlar. Bugün bu konuya değinmeye çalıştım. Hangi materyal üzerinde çalıştığınızı pek fark etmiyor. Hepsinde kullanım senaryosu aynı. Daha yumuşak malzemelerde belki birazcık daha düşük devir, daha sert malzemelerde daha yüksek devir kullanabilirsiniz. Bu videoda anlattığım konulara dikkat ederseniz taşlarınızı uzun zaman bozulmadan kullanabileceksiniz. Az önce bahsettiğim gibi sadece bu uçların ve bu gravür aletlerin bir kalıpçı taşlaması olmadığını hep aklınızda bulundurun ve bu uçlara ona göre davranın. Çok fazla basınç uygulamadan ve taşları çok ısıtmadan kullanmanız gerekiyor. Bir dahaki programda bu tip gravür aletlerine bağlanan aksesuarları incelemeye çalışacağım sizinle. Beni şu ana kadar sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bahsetmeyi ihmal ettiğim bir konu varsa yorumlardan sorarsanız ben yardımcı olurum. Kanalıma lütfen abone olun. Bir dahaki videoya kadar şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.